Şöyle arkadaşlar. Böyle
Al şunu.
Böyle.
Nereye? Ben açtım orayı.
Hamurumuzun son halini gösterelim arkadaşlar. Şöyle bir hamur olmuş mayalanan. Şöyle bölük bölük bölmüş. Bunları şimdi ne yapacaksın ilk önce? İlk önce ekmek mi yapacaksın? Hı?
Sirkenli bir börek yapacağım.
Sirkenli börek yapacakmış. İlk önce onları yapacakmış. Yanına da katmer yapacak herhalde. Öyle. Bakın şuna. Şunun güzelliğini gördüysünüz. Şöyle. Evet, çok iyi. Böyle dilim dilim kesiyor. Evet arkadaşlar, yumaklarımızı tuttuk. Şimdi de açmaya başlıyoruz.
Da çevir. Bir tarafından.
Şöyle. Tahtamız çevrildi. O yüzden durdurdum videomuzu. Şimdi incecik açıyoruz. İlk önce sirkeli yapacağız. Sonra peynirli yapacağız. Sirkenli yapacağız. Sirkenli.
Bahçeden topladığımız sirken otları.
İncecik açıyoruz. Böyle.
Söyle.
Böyle.
Ama iki baş doğra, başlar büyük zaten.
Size içimizi de göstereceğim hemen. Şöyle gidiyoruz. Şurada da sirken otundan yapılan içimiz var şöyle.
Su getir de ben de içeyim.
Hatta şöyle yapayım.
O aldım.
Size şöyle tam olarak bakar mısınız?
Ay, uğraş demirin altına soktum.
Çok iyi.
Şimdi alır gelir buraya.
Evet.
Ya sokmuş işte. Yok yok, bu taraftan soktum.
Şimdi kapatıyoruz.
Aha savuruyor.
Evet, geri geldik hamurumuza. Şu anda birinci katımız. İkinciye geçtik böyle yumaklarla. Üçüncü yapacak sonra annemiz. Sonra işte katmer olacak peynirli çöreklerden sonra. İlk önce sirkeliler yapılacak. Sonra peynirliler. Sonra katmer yapılacakmış. Evet. Böyle.
Şurada bir tane erik ağacımız var. Şu ayva ağacımız. 2, 3 tane ayva ağacı var. 3 tane ayva ağacı var. Şöyleler. Şöyle şöyle. Ayva ağaçları. Şurada kavak ağacımız var. Şöyle. Şöyle boylanmaya. Şurası oturma yerlerimiz. Şöyle. Şurada benim salıncağım vardı. Yastığı çıkardım. Şurada vişne ağacı var. Şöyle. Bir tane daha kavak ağacı var. Sonra şurada şöyle maydanozumuz var. Şurada şöyle maydanozlarımız var. İhtiyacımız olunca buradaki kasanımızın içinden alıyoruz ihtiyacımız olunca. Burada ince kıl soğanlar varmış. Burada yine kıl soğanlar. Şöyle çiçeklerimiz var. Şöyle doğada çıkıyorlar. Bu patlıcan mı? Patlıcan. Şöyle patlıcan torbada. Şurada da domatesler var arkadaşlar. Domates. Şöyle şuradakileri daha görler. Kızarınca alıp yeriz. Böyle. Şurada naneler var. Şurada da bir dut şey ağacı var. Dut ağacı şöyle.
Perdeyi de gelirken kapat, çek.
Şöyle.
Ses oluyor.
Bir de yanında şöyle adı neydi? Şey ağacımız var. Şöyle. Zerdali ağacımız. Ve köyden devam ediyoruz. Burası bizim şöyle evimiz, yukarı kat. Kat şöyle şöyle. Büyük bir ev bence. Şuraları göstereyim size şimdi bir de.
Çekiliyor ne kadar.
Dursun orada götüreyim diyor. Değil mi?
Burada bir tane küçük tuvalet var.
Yok, içeriye koyacağım.
Şurası, bunlar üzümler.
Kuruyor burada.
Üzüm yapraklarımızı falan buradan topluyoruz. Şurada yine bir tane şey ağacı var şu. Hemen orada. O şey erik ağacı. Şurada bir yerlerde kiraz ağacı vardı. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Bu ise şey ağacı. Akasya ağacı. Akasyaymış bu ağaç.
Zaten akıtıyor.
Akasya ağacı.
Akıtıyormuş. Değil mi? Onu
Boyumu geçti arkadaşlar bu benim. Çok uzadı. Ben bunları küçükken fide almıştım. Fide aldığımda da boyumu işte babaannem de bunları büyüttü. Büyütünce de böyle kocaman oldu. Boyum bile geçti. Bundan sanırım 2-3 sene falan geçiyor arkadaşlar bu yeri. Yani 4 sene bile olabilir. Bilmiyorum. Geri gidiyorum şimdi babaannemin yanına. Aa, şu ağaç çok güzel gözüküyor. Şu ağaç çok güzel gözüküyor. Şöyle uzaktan falan. Ya.
Yağ.
Şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Geri geldim. Şimdi çok. Evet arkadaşlar. Şimdi ben yoğuruyorum biraz. İşte açıyorum.
Yapıyor.
Bakın. Şöyle açıyorum. Şimdi açınca şöyle içinde koyuyor babaannemiz. Babaannemiz şöyle içine koyuyor. Ben açarken o içine koyuyor. Ben açıyorum, o içine açıyor. İkinciye geçtik. Kaç kaşık koyuyorsun ve bu sirkenin şeyini pişirirken ne koydun içine?
Bahçeden sirkeni topladım. Güzelce ayıtladım, yıkadım. Ondan sonra sıcak suya batırdım, sıktım, aldım. Soğanı doğradım, kavurdum. Soğanı iyice kavurdum, güzelce. Üstüne baharatlarını koydum kavururken. Tuzunu, baharatlarını, istediğiniz baharatı zevkinize göre koyabilirsiniz.
Ondan sonra yumurtasını kırdım. Baharatları koyduktan sonra yumurtası pişti. Yumurtası piştikten sonra da sirkeni koydum. Üzerine ilave ettim. Güzelce biraz sıcak ocakta kavurdum. Karıştırdım, indirdim.
Peki bu bir tane çöreğin içine kaç tane kaşık koyuyorsun?
Hamurun büyüklüğüne göre istediğin kadar doldur.
2 kaşık falan koyuyor herhalde.
Tütü verirken. Bunlar kafasına şemsiye tutuyormuş.
2 kaşık falan koyabilirsiniz. Yani bir hamurun içine 2 kaşık yeterli.
Bir kaşık, 1,5 kaşık koyabilirsin. Hamurun büyüklüğüne göre.
Mesela şu anda bir kaşık koydu. Evet, ben de hala açıyorum. <laughs>
Yapma.
Evet.
Üçüncü hamuruma geçtim açmaya. Şurada birkaç tane hamurumuz var. 1, 2, 3, dur sayamadım. 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Diyeceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle de peynirli şeyimiz. Peynir istediğiniz kadar. İki tane de, iki tane de, iki tane de soğan.
Ay Allah işte Allah. Ne diye diye ben ne yapayım. Yakma.
Ya çekiyor aha işte.
Arkadaşlar şöyle.
Halazladım. Acı acı olur o.
Sonunda şöyle çörekler olacak işte.
Allah'tan da zarar rüzgar vurdukça.
Evet arkadaşlar.
Ne tarafına koyacağım?
O ön tarafını, ön tarafına koysak ya.
Böyle oluyor her şey.
Şunlara bak çabuk bak.
Görüşürüz.
Yanıyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yapacağımız bu kadardı ve görüşürüz.
Açtın ara.